Timur Hocam buyurun.
Ha?
Kahve yapmıştım kendime. İster misiniz?
Yok, teşekkür ederim.
Evet, sizi dinliyorum.
Ah.
Yani buraya kadar geldiğinize göre bir şeyler konuşmak istediniz. Durun bakayım, tahmin edeyim. Yeni asistanımızla ilgili Bahar.
Evren Hocam, benim şimdi oyun oynayacak vaktim yok. Bahar'ın mülakatını siz ayarlamışsınız. Niye yaptınız böyle bir şey?
Çünkü çok iyi doktor olacağına inandığım için. Üstelik sağlık kurulundan geçemedi. Ben de doktor olarak fikirlerimi söyledim. Yanlış bir şey yok.
Yani o yüzden <laughs> önce siz geldiniz, sonra Bahar'ın bu hastaneye gelmesini sağladınız, öyle mi?
Ne ima etmeye çalışıyorsunuz?
<laughs> Ne ima edebilirim canım yani, ben öyle bir şey düşünsem ima etmem, tokatlarım sizi yani.
Pardon?
Çok özür dilerim ya gerçekten. Bu ara sinirlerim biraz harap oldu da. Evren Hocam bakın, ben sizinle açık konuşayım en iyisi. Eşimin bu asistanlık macerasını ya da siz her ne diyorsanız işte ben gelip geçici bir heves olarak görüyorum. Yani kurulda da sağlığından endişelendiğimi söylerken ciddiydim.
Çok iyi anlıyorum endişelerinizi.
Hastane Bahar için çok riskli. O zaman yardım edin de asistanlığı bırakmasını sağlayalım.
Timur Hocam şu an anlayamıyorum. Siz az önce tokatlıyordunuz. Şimdi yardım istiyorsunuz. Kafam karıştı biraz. Yani nasıl bir yardımdan bahsediyorsunuz?
Yani konuşarak ikna edebilirsiniz sanki. Çünkü biliyorsunuz en yakınınız hani sizi uyarır, kale almazsınız ama bir yedi yabancının sözü daha kıymetli olur ya. Şimdi ben söylesem ki en yakınıyım ama siz yabancısınız. Üstelik doktorusunuz da hastalığıyla ilgili sizi ciddiye alacaktır diye düşünüyorum.
Anlıyorum ama hak vermiyorum.
Nasıl? Niye hak vermiyorsunuz?
Bahar'ın değerleri gayet. İlaçlarını da kullandığı takdirde hiçbir sorun olmayacak. Üstelik siz en yakınısınız. Bahar'ın ne kadar mutlu olduğunu görüyorsunuzdur hocam.
Seyirci kalacaksınız öyle mi?
Asla. Aksine direkt yakından ilgileneceğim. Ah pardon, bu arada eşiniz olduğunu söylemiyorduk değil mi?
Yo, yani bu Bahar'ın kendi kararı. Ben ona saygı duyuyorum. Yoksa hani ben burada saygın bir profesörüm. Yani <laughs> oğlumuz da asistan. Yani Bahar'ın eşim olduğunu söylemesi aslında kendi yararına olacaktı ama hani zorbalığa maruz kalmazdı. Ne de olsa Yavuzoğlu soy isminin tıp dünyasında bir ağırlığı vardır. Bilmiyorum, babamın ismini duydunuz mu? Aziz Yavuzoğlu.
Duymadım, kusuruma bakmayın.
Bakıyorum, araştırmanızı öneririm yani. Rahmetli gerçekten önemli bir cerrahtı. Ya sakıncası yoksa sizin babanız ne iş yapıyordu acaba?
Armatör.
Gemiler falan mı?
Gemiler, gerçi ben daha çok tekneciyim. Ama yani evet, aile boyu denizciyiz biz. Öyle de denebilir.
Titriyorum. Telefonum çalıyor. Yani annem arıyor herhalde, annem. Evet annem. Müsaadenizle bir buna yanıt vermem lazım da.
Evet, zaten benden istediğiniz yanıtı alamadınız Sayın Ejderha Hocam. Bari ona yanıt verin.